Güney İtalya'daki Elea kentinde gelişen bu felsefe okulu, duysal algılara güvenmeyip akıl yürütmeye dayalı radikal bir varlık anlayışı geliştirmiştir. Dolayısıyla bu okulun kurucusu Parmenides en önemli temsilcisidir. O, değişimin, çokluğun bir yanılsama olduğunu söyler. Çünkü Parmenides'e göre gerçeklik, duyularla değil, yalnızca akıl yoluyla kavranabilen, tek, değişmez, bölünmez, ezeli ve ebedi bir varlıktır. Ünlü sözü, var olan vardır, var olmayan yoktur. Bu ifade, yokluğun düşünülemez olduğunu ve dolayısıyla varlığın var olmayan bir şeyden türeyemeyeceğini, var olanın da yok olamayacağını savunur. Bu mantık, değişimin ve hareketin de imkansız olduğu sonucuna yol açar. Çünkü değişmek demek bir şeyin bir başka şey olması demektir ki bu Parmenides'e göre olanaksızdır. Bununla birlikte Parmenides, aklın bizi değişmez bir gerçekliğe götürdüğünü savunmuştur. Bu, Batı felsefesinde rasyonalizmin gelişiminde temel bir ayrım noktasını oluşturur. Parmenides'in düşüncesi, kendisinden sonra gelen filozofları, özellikle de Platon'u derinden etkilemiştir. Dolayısıyla Platon'un idealar kuramı, Parmenides'in değişmez ve ebedi gerçeklik anlayışından izler taşır.